Sevgili terazi burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte on iki on sekiz Eylül haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili teraziler, on Eylül'de sekiz derece terazi burcunda, yani sizlerin burcunda Merkür geri hareketine başladı ve yirmi üç Eylül'e kadar devam edecek bu etki. Sizlerin birinci evi etki alacak. Merkür iletişim gezegeni ve geri hareketi olduğu için iletişimsel krizlerin meydana gelmesi mümkün. İkili ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalara açık olunabilecek süreçler. Siz yanlış anlayabileceğiniz gibi sizleri de yanlış anlayabilirler. Alınganlıklar, kırgınlıklar yaşanabilir. Kendinizi çok iyi ifade edemeyebilirsiniz. Burada daha sakin ve farkındalık sahibi olarak ilerlemeniz gerekir. Geçmişte yaşadığınız ilişkilerden sizlere geri dönüş olabilir. Tekrar bir şans isteyebilirler. Burada hemen bir karar vermek yerine geçmişte neden ayrıldığınızı hatırlayın. Sorun neydi? Düzeldi mi? Bazı şeyler aynı mı devam edecek? Aynı şeyleri tekrar yaşayıp üzülecek misiniz? Bunları göz önüne alarak kararınız için retro bitimini tercih edin. Bakalım üç hafta sonra da sizinle birlikte olmak isteyecek mi geri dönen kişi? Geçmişte yaşadığınız olaylar tekrar gündeme gelebilir. Üzerine örttüğünüz konuşulmamış şeyler konuşulmak istenebilir. Burada canınızı sıkacak gelişmeler yaşanabilir. Eski olayları açmanın sizlere faydası olmaz. Aksine zararı olur. Sorunları aşabileceğiniz bir süreçte değilsiniz çünkü. Bunları bilerek olayları uzatmamanız daha doğru bir karar olacaktır sizler için sevgili teraziler. Evlilik gibi düşünceleri olan teraziler varsa imza atmak için retro bitimini tercih etmeniz sizler için daha uygun olacaktır. Bunun yanı sıra yeni bir ilişkiye başlamak için de çok uygun bir zaman olmayacaktır. Birine açılmayı düşünüyorsanız üç hafta sonra uygulamaya geçmeniz daha sağlam bir adım atmanızı sağlayacaktır sevgili teraziler. Dış görünüşünüzü değiştirmek için de çok uygun bir zaman olmayacaktır. Yaptırdığınız uygulamalardan retro bitiminde pişmanlık yaşayabilirsiniz. Güçlü ilişkisi olmayanların ilişkisi retro sürecinde bitebilir, ayrılık kararı alabilirsiniz. İlişkide ayrılık kararı alan taraf eğer sizseniz bu karardan emin olmak adına retro bitimini ertelemeniz daha doğru olacaktır. Sonrasında aceleyle verilmiş karar sizlere pişmanlık getirebilir. Evli teraziler eşle ortak karar almakta zorlanabilir, iletişimsel krizler yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalara açık olunabilecek süreçler. İletişimde fikirlerinizde çok fazla ısrarcı olmayın sevgili teraziler.
Yeni bir işe girmek ya da iş değiştirmek gibi düşünceleriniz varsa bunları retro bitimine ertelemeniz daha doğru bir karar olacaktır. Çünkü iş teklifi alırsınız, size vaat edilen şeyler gerçekleşmez, işten memnun kalmayabilir, pişmanlık yaşayabilirsiniz. İş çok uzun vadeli olmayabilir. on altı Eylül'de Venüs-Mars karesi mevcut. Venüs on dört derece Başak Burcu'nda, Mars ise on dört derece İkizler'de. Sizlerin dokuzuncu ve on ikinci evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konular, ticari faaliyetler, eğitim, akademik kariyer konularınızda biraz sıkıntılı süreçler yaşanabilir. Bazı şeyler planladığınız doğrultuda gitmeyebilir. İkili ilişkilerde bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Kıskançlık teması hakim olabilir. Hayalleriniz ve hedeflerinize ilerleme noktasında zorlanmalar yaşanabilir. Bilinçaltı konuları, geçmişte yaşadığınız olaylar kafanıza takılabilir. Geçmişe özlem duyabilirsiniz ve geçmişten bazı anıları ve insanları hatırlayabilirsiniz. Uyku problemleri yaşanabilir, uykuya dalmakta zorlanabilir ya da karışık rüyalar görebilirsiniz. on yedi Eylül'de ise Güneş Neptün karşıtlığı mevcut. Güneş yirmi üç derece Başak Burcu'nda, Neptün ise yirmi üç derece Balık Burcu'nda. Sizlerin altı ve on ikinci evi etki alıyor. Sağlığınızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Dikkatinizi bu konulara verebilirsiniz. Bilinçaltı konuları, korkular, endişeler tetiklenebilir. Motivasyonunuz düşük olabilir. Daha çok içe dönüş, içsel hesaplaşmalar yaşanabilir. Alışverişlerinizde, ticari faaliyetlerinizde gözünüz açık olsun. Kandırılmalara, dolandırılmalara açık olunabilecek süreçler. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili teraziler.